Kimler bırakıp da beni terk etmedi ki? Sen de bir kenara at gitsin beni. Her gelen yakıp da kavurdu beni. Savur küllerimi, yak gitsin beni. Savur küllerimi, yak gitsin beni. Felekle kaderim bir oldu vurdu. Sen de yerden yere vur gitsin beni. Sen de yerden yere vur gitsin beni. Yanıma yaklaşma, dertle doluyum. Sen de uzaklardan sev gitsin beni. Sen de uzaklardan sev gitsin beni.